Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, iki kişiye 7 günlük silah vereceğim demiştim. İşte onun zamanı geldi. Paramı da biriktirdim, hazır verme parasını. 50 bin zaten çoktan harcamıştım ben. Şimdi arkadaşlar, bayağı bir kişi yazdım. Şöyle göstereyim. İsimlerinizi yazdım. Direkt hiç uzatmadan geçeceğim çekilişe. Aynen direkt hiç uzatmadan geçeceğim. Of, belim kütlüyor lan. O zaman direkt ilk kişiyi belirleyelim arkadaşlar. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atmayı unutmayınız. Kanalımızın hızlı bir büyümeye geçmesi lazım arkadaşlar. O yüzden çevrenize, arkadaşlarınıza söylerseniz sevinirim. Direkt geçiyorum. 3. Bu arada kazanan kişi arkadaşlar bu videonun yorumunun altına şey yazsın, ismini yazsın. Oyundaki ismini yazsın. 3 2 1 çekiliş yapa bastım. Kazanan Enes 5'li. Hemen kağıdıma notumu alıyorum. Enes 5'li. Şimdi Enes 5'liyi şuradan bir silmemiz lazım bizim. Burada buldum seni. Tamamdır. Hemen ikincisine geçiyorum. 3 2 1 çekiliş yapa bastım. Önder Alpaslan. Önder Alpaslan da çıktı. Eğer bunlar yazmazsa iki tane de yedek belirliyorum. Yedekler de yazsın ismini. Yedekler de yazsın. Eğer gerçek çıkanlar yazmazsa yedeklere göndereceğim. Önder Alpaslan'ı da silmemiz lazımmış. Önder, Önder neredesin? Lan Önder yok. Ben bir bulayım Önder'i. Evet arkadaşlar, Önder'i de bulduk ve sildik. Şimdi direkt birinci yedeğimize geçiyoruz. Çekilişi yap. Birinci yedeğimiz Umut Ceylan. Umut Ceylan'ı hemen Umut Ceylan'ı yazdık. Umut Ceylan'ı bir silmemiz lazım. En sondaydı, bunu görmüştüm. Tamam. Direkt ikinciye geçiyoruz. İkinciye yedeğimize geçiyoruz. Çekilişe bastım. Katman Reis. Ama Katman Reis çok yorum yapmıyor. O yüzden buna vermeyeceğim. Bir tane daha yapıyorum hemen. Katman Reis neredesin lan? Bak hele bak bak. Heh, burada. Hemen çekiliş yap. Bir kere daha bastım. İshak Öztürk.
Görmüş olduğunuz gibi birinci çıkan Enes Beşli, ikinci çıkan Önder Alparslan. Önder Alparslan ve Enes kardeşimiz yoruma ismini yazmazsa eğer Umut Ceylan, bak ismini yazacaklar Enes Beşli, Önder Tura, Önder Alparslan, Umut Ceylan, İshak Öztürk. Bu videonun altına oyundaki isminizi yazarsanız yeterli. Çıkmayanlar üzülmesin, bir tane daha hesap çekilişimiz olacak. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Görüşmek üzere.